Gibi çalan şarkılar, bitmeyen bir hasret, geçmeyen zaman. En dibin ancak senin bildiğin o nemsiz kuyu. Defol git şimdi rahat uyu. Ya biriktirdiğim onca yıllık. Ben yarınken yarınla bugün arasında nedir farklılık? Senden varan güller artık rahiyasız. Beni suçucuk sen arsız. Sensiz yerim yurdum yokmuş gibi ben yarsız. Herkes bana bakıyormuş gibi ama her şey normal. Soğuran sular en çok acı veren, her yerden sual eden bir aç. Sense tok misal. Sen olmadan ne işe yarar en güzel kumsal? Bir tek özlemleri devirmedim şu ince bileklerimle. Geriye kalan her şeyi yıktım, fena yaptım. En güzeli unuttum. Defalarca tekrar ettim kendime her yeni gün için. Ama her yeni gün eski bir yarın. Baktım ki hep oradayım, aynı noktalardayım. Ortada kalmış ortalık işim. Sen şimdi ona bak, ben adımlarını sayarım. Bütün bu olanlara dayanamam ama madem öyle hazırım
Galiba.
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Hazırım.